Toplam e, gelir getirici tür ve köy tüzek kişili ağaçlandırmalarıyla beraber yaptığımız zeytin ağaçlandırmaların alanı beş yüz doksan beş hektar, yüz on beş bin ağaç var. Yine aynı şekilde hesapladığımız zaman da e,
Mesela ekenler oldu. Ağaç başına burada kaç kilo?
Şimdi iki ağaç yedi sekiz kilo verir. Mesela bu on kilo da verebilir.
Nasıl alış mı?
Ortalama, ortalama Hı hı.
on kilo veren de var. Yani ben sordum arkadaşlara. Yani altıda veren var dedi ama onun üzerine çıkan da var. Yani ortalaması ben yani ek gelir gibi bir şey oldu.
Çok çok iyi oldu. Altına tabii yemeğe de öteberi ekiliyor.
Onun haricinde herkese bir dönüm yer versen kimse bakmaz da böyle toplu olarak olduğu zaman burası pazar günü cıvıl cıvıldı. Yani insanlar... Evet, evet.
Muhtarın beyaz kavun rafa mı kaldırılıyor yoksa?
Şu anda e, Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü Bandırma İşletme e, Müdürlüğü'ndeyiz. Yeşilçomlu köyündeyiz. E, iki bin on yedi yılında tesis edilen gelir getirici e, ceviz ağaçlandırma sahasındayız. Yaklaşık bir on hektarlık sahamız mevcut. Burada bin beş yüz adet ceviz dikilmiş e, ve yıllık ortalama e, yaklaşık olarak e, bir buçuk milyon köylümüz buradan gelir elde etmektedir. on bir ton civarında e, bir ürün hasadı yıllık olarak e, yapılmaktadır. Bandırma genelini düşündüğümüzde de e, yaklaşık olarak dokuz köyde zeytin ağaçlandırması yapılmış yine gelir getirici kapsamda ve üç yüz elli milyon civarında ceviz, zeytin ve kestane gelirimiz e, köylüler tarafından sağlanmaktadır. E, Balıkesir genelinde iki yüz otuz sekiz mahallede bin altı yüz seksen iki hektar sahada beş yüz yirmi iki bin adet e, gelir getirici tür ağaçlandırması yapıldı. Bunların içerisinde e, zeytin ağırlıkta olmak üzere kestane, ceviz, hünnap ve değişik türler bulunmaktadır.
Yeşilçomlu, Yeşilçomlu Mahalle Muhtarıyım. İsmim Mustafa Can Taros. iki bin on yedide başlattığımız ürünlerin hasadını bugünlerde yapıyoruz. Ee, Orman Bölge Müdürlüğü'ne bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Bize yardımcı oldular. Ee, çiftçimiz de elinden geleni yaptı. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bugün buradalar.
Değil mi?
Ondan kaynaklanıyor bir de o.
Esasında e, darak olsaydı e, bak cevizi kıracağız öbür türlü.